Evet arkadaşlar, bugünkü inceleyeceğimiz oyun voidigo. Simwork adlı indie bir şirketin yaptığı roguelike ve bullet hell, yani mermi cehennem dediğimiz türde bir oyun. Roguelike kısmı bildiğimiz oyunda ilerliyoruz. Canavarlardan, bosslardan puan kasıp öldükten sonra kendi karakterimizi geliştirdiğimiz bir oyun. Yani tekrar oyuna yeniden başladığımızda karakterim daha güçlü bir şekilde oyunda devam ediyoruz. Mermi cehennem dediğimiz kısımda ise adı üzerinde her yerden mermi ya da ona benzer saldırıların sürekli etrafta uçuşmasından dolayı deniyor. Oyun hikayesine baktığımızda ise, yani oyunun pek bir hikayesi yok sanırsam. Oyunu ilk oynayışımızda bize bir sahne gösteriliyor. İşte bir tane sokak lombası varmış. Onu koruyanlar varmış. Bir de yani neden koruyor onu da anlamadım. Sonra karanlık dediğimiz bir şey gelip bunlara saldırıyor. Etraf ele geçiriyor gibi şeyler oluyor. Yani hikayeye baktığımızda burada karanlık kötü bir düşman olarak görmemiz gerekiyor herhalde. Öncesinde ne olaylar oldu onu bilmiyoruz daha. Oyun bizi hemen karanlık kapışmamız için gönderiyor. Yani belki karanlığın bir suçu yok. Kendisini korumak için öyle bir şey yapıyor. İlla karanlık diye kötü bir şey olmak zorunda değil. Benim demek istediğim o. O yüzden ne kadar ön hikayeyi bilmesek de oyun bizi karanlığa karşı düşman yapıyor ve oyuna başlıyoruz. Bir de oyun hikayesi ilk 15 saniyede falan anlatılıyor. Sonra başka bir şey yok. Bu kadar yani. Adamlar yapmışlar, demişler ki biz oyunun oynayışına bakıyoruz kardeşim. Zaten roguelike oyun, hikaye ne yapacaksın der gibi direkt oyunu yapıp bırakmışlar. İşte oynarken bir tane abim var. Kalın sesli Cadılar Bayramı'na çıkmış gibi habire oyun sırasında bir şeyler anlatıyor. Ama sadece sesi güzel.
A barren wasteland full of bleached hogs scorching in the sun.
Yani hikaye anlatım o kadar bayık ki hiç dinlemedim neredeyse. Sadece he öyleymiş abi deyip geçtim adamı dinlerken. Bir de bilmeceli falan filan konuşuyor, iyice dinlemedim adamı. O kadar yani. Yani bari oyunda birkaç NPC falan koysaydınız, oyunda ilerlerken konuşsaydık, öyle öğrenseydik hikayeyi. Ben sürekli böyle bilmeceli konuşup duran abiyim dinleyip duracağım. Bir de aldığımız eşyaların üzerine bir şeyler yazmışlar. Orada hikaye anlatılıyorsa bilmiyorum. Çünkü bazı eşyaların üzerine destan yazıyordu. O yüzden çoğu eşyayı okumadım. Ama birazdan eşyalara değineceğim. Ona o zaman bakacağız. Oyunun asıl kısmı, yani oynanış kısmına baktığımızda ise, ki yapımcı onu istemiş galiba. Çünkü hikaye yok gibi bir şey zaten. Oyunun tasarım şekli, yani karakterler, haritaların yapımı, silahların efektleri falan filan çok renkli tasarlanmış. Yani biraz fazla renkli şekilde bile tasarlanmış olabilir. Çünkü belli bir süre oynadıktan sonra gözlerim yorulmaya başladı benim. Her yer renk cümbüşü. Oradan bir şey uçuyor, buradan bir şey uçuyor, o patlıyor, şu patlıyor, her yer renk. Tabii ki bu bir tasarım seçimi. Yapımcılar oyunun belli ki bu kadar renkli olmasını istemişler. O yüzden böyle yapmışlar. Yani bakılırsa renkli ve kendine has bir stili var oyunun. O yüzden farklı bir şey denedikleri için bence iyi olmuş. En azından diğer oyun tasarımlarından bir farkları var. Ama gene de oyun bence biraz fazla renkli. Dediğim gibi uzun süre aralıksız oynadığım zaman oyunu gözlerim renklerden yoruldu. Tek şikayetim o. Oyunun zorluk aşamalarına baktığımızda ise orta seviyesi var. Zor, çok zor gibi seviyeler var. Hatta çok kolay gibi bir seviyesi de var.
Çünkü oyunu çok zorlamak istemiyorum, ben sadece hikayesi için oynayacağım diyorsanız böyle bir seçenek de var. Oyunda da ne hikaye varsa öğrenmelik. Adamlar hikayeyi 15 saniye anlattı ya, 15 saniye. Bir de klasik karanlıkla ışığı kapıştırmışlar. Yani o bana 15 saniyede ne anlattın ki hikayeye beni çekeceksin? En fazla ne olmuş olabilir ki yani? En kötü dünyayı ele geçirmişti karanlık, bu kadar. Yani ne kadar farklı bir hikaye çıkarabilirsin bu 15 saniyelik anlatımda, ben de bilemiyorum açıkçası. Neyse gene sinirlendim, biz devam edelim. Ama oyunun şöyle bir güzel yanı var. Co-op sistematiğim var. Yani arkadaşınızla oynayabiliyorsun. Çoğu roguelike oyunlarda co-op sistematiği yok benim bildiğim. O yüzden böyle bir seçenek olması güzel olmuş. Oyun mekaniklerine geldiğimizde ise WASD ile yürüyorsunuz. Mouse ile silah ateş edebiliyorsunuz. Ya da yakın silahınız varsa hem saldırabiliyor hem de kendinizi koruyabiliyorsunuz. Düşmanlarınızın üstünde de sekebiliyorsunuz ve onları sersemletebiliyorsunuz. Hatta iki düşman falan varsa sekme kombosu bile yapabiliyorsunuz. Bu combo mekaniğini sonra anlatacağım. Küçük bir mekanik ama oyunun dizaynında önemli bir rol oynadığı için koşma mekaniği de var, onu da söyleyelim. Bir de oyun bize birkaç farklı karakter seçeneği sunuyor. Bu karakterleri sonradan puanlarla açabiliyorsunuz ama. Ve karakterlerin kendine özel çeşit çeşit farklı yetenekleri var ve başlangıç silahları var. Ama bu özellikleri de gene puanlarla açıyorsunuz. Yerden aldığımız eşya güçlendirmelerine baktığımız zaman da ise bu eşyalar genellikle anlattığım oyun mekaniklerini güçlendiriyor. İşte silah kullanıyorsanız merminizi elektrikli yapıyor. Yakın silah kullanıyorsanız iki kere vurmasını sağlıyor. Düşman üzerine sekme combo sayınız kadar yarası çıkarma gibi mekanikler var. Bu aldığınız güçlendirmeleri elinizdeki silaha göre belirleyerek kendinize bir build yapıyorsunuz. Çünkü bir sürü silah çeşidi var ve silahlar eğlenceli de. Tak tak var, yay var, saksofon var, saksofon kullanan iskelet var. Muz var ya, muz. Arkadaşlar silaha bakın ya. Sıkarken falan ıkınıyor, değişik değişik sesler çıkarıyor. Psikolojim bozuldu yani o oynarken. Yani bırakmak istedim belli müddet sonra ama bırakamadım yani. Hasarı da iyiydi silah. O yüzden yani sıkıntılı durumlara girdim yani. Ama benim beğendiğim iki tane silah var. Birincisi şu çılgın silah dediğim şey, bunu çok beğendim. İkinci sevdiğim silahsa bu süpürgeli kedi. Etrafı böyle cırmalayarak uçuyor. Bir de aşırı hızlı gidiyor. Mermileri de engelliyor. Yani çok zevkli yani. Speedrunner olsaydım bu itemin bana düşmesini isterdim yani speedrun yaparken. O yüzden silahlar zevkli, çeşitleri de çok. O yüzden sıkılmazsınız büyük ihtimalle. Oyunda bir de challenge'lar var. İşte koşmadan buraya geç. Ya da duvarlar lav, duvarlara dokunmadan geç. Ya da arkandan seni bir lazer takip eder gibi çeşit çeşit güzel ve komik challenge'lar var. Bu challenge'ları geçtiğiniz zaman oyun size eşya ya da güçlendirmeler falan veriyor. Yani bence challenge'ları güzel tasarlamışlar. O yüzden beğendim.
Bosslara baktığımızda ise çeşit sayısı fena değil. Sanırsam bir 10 tane boss var. Hepsinin ayrı ayrı fena olmayan mekanikleri de var. Zorluk seviyeleri de normal oyunlara göre bir tık yukarıda. O yüzden bunu da beğendim kişisel olarak. Ama her boss'u öldürdüğünüzde ikinci evreleri olarak yeniden doğuyorlar. Yani her boss'un niye ikinci evresi var onu anlayamadım pek ama sanırım biraz daha oyuncu zorlamak adına yapmışlar. Bir de bosslar ikinci evreye geçince hızlanıyorlar. Yani dizayn olarak herkes bu ikinci evre olayını sever mi bilemem. Ama ben kişisel olarak zor oyunları sevdiğim için hoşuma gitti. O yüzden bu tasarımı herkes beğenmeyebilir ama yapımcıların tercihi, o yüzden saygım var. Hele ki son boss'u incelediğimizde ise artık iyicene cıvkını çıkartmışlar. Son boss'u önceden kestiğiniz 4 boss'la aynı anda tekrar kapışıyorsunuz. Ve bu son boss'un da ikinci evresi var. Yani bu 4 boss bir de hızlanıyor. İyice ortalık karışıyor. Ben son boss'a karşı oynarken sadece space tuşunu spamlıyordum ve rastgele Allah ne verse sıkıyordum. Yani ortalığı görmüyorum ki abi, ortalık kıyamet götürüyor. Bir boss oradan sıkıyor, bir boss buradan. Biri altından çıkıyor, diğeri başka bir şey yapıyor. Yani ortalık bir değişikti. Genel olarak oyunu incelediğimizde oynayış bakımından hakikaten fena değil. Yani oynanabilir. Ama ben hikaye falan bakıyorum diyorsanız o pek yok. Bir de silahların ne yaptığına baktığımda biraz zorlandım. Adamlar silah tanımına silahın hikayesini falan yazmışlar. Mesela gittim Mjolnir silahının ne yaptığına baktım. Silahın hikayesi var ya silahın. Ekrana da koyayım yazıyı da siz de görün. Bir de destan gibi upuzun yazmışlar. Bir de Mjolnir çekiç anlamına geliyor, şuradan geliyor. Silahı yapan kişi de şu falan diye anlatmışlar hikaye şeklinde. Ya kardeşim ben bilgilenmek için gelmedim ki buraya. Yazın silah ne yaptığını, yıldırım mı atıyor, yavaş mı vuruyor, ne kadar hasar veriyor. Ne yapayım ben silahın hikayesini? Bir de yazmışlar destan gibi, kim okuyacak onu? Bunun dışında oyunun görsel tasarımı renkli ve oyunu komik olarak tasarlamışlar. Farklı bir dizaynı var, ondan dolayı sevdim. Ama bana sorarsanız oyunun fiyatı biraz pahalı gibi. Bence oyun bir indirime falan girerse öyle alın. Yoksa bu paraya değecek bir oyun değil bence. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.